Herkese merhaba. Bu bölümde yanlış kullanılan kelimelerden ve anlatım bozukluklarından bahsedeceğiz. Herkesin haber spikeri gibi veya Zeki Müren gibi konuşmasını bekleyemeyiz. Zaten böyle de olmamalı. Günümüzde sadece Türkçe'de değil diğer dillerde de yabancı kelime istilası yaşanıyor. Henüz dilimize hakim olmadan bir de üstüne yabancı kelimeleri şimdi yapacağım gibi kendi dilimize adapte etmeye çalışıyoruz. Halbuki adapte yerine uyarlama diyebilirdim. İyi bir anlatıcı, sözüne güven duyulan kişi veya bir otorite olmak isteyen herkesin ses tonu, anlatım, hitabet ve vücut dili gibi konulara iyi çalışması gerekiyor. Unutmayın, dili iyi bilmek, dili iyi konuşmak, dili iyi yazmak birbirinden farklı konular. Ha, ben zaten Türkçeyi çok iyi biliyorum diyenler bile zaman zaman anlatım bozukluğu veya yanlış kelime kullanımı yapabiliyor. Özellikle de baskı altında, kalabalık karşısında hakim olmadığı konu hakkında konuşurken veya dikkat dağınıklığı da buna başka bir sebep. Unutmayın, anlatım bozukluğu veya cümlelerimize hakim olamama beraberinde panik, özgüven hasarı veya günümüz deyimiyle karizmanın bozulmasına sebep olabilir. Örneklere başlamadan önce bunu yenmenin en ama en iyi yolu bol bol kitap okumak. Hem de çok kitap okumak. Ne kadar bilgi sahibi olursak cümlelerimize de o kadar hakim oluruz. Aynı zamanda dilimize de. Hadi duyduğumuzda başımızdan aşağı kaynar su dökülme hissi yaşatan yanlış kullanılan kelimelerle başlayalım. Bana dökümanları mail atar mısın? Döküman değil, doküman. Doğrusu bana dokümanları iletir misin? Kimisi bu sözcüğün döküm veya dökmekten geldiğini düşünüyor. Ancak doküman Fransızca'da belge anlamına gelen document kelimesinden alınma. Tercihim belge kelimesini kullanmak ama siz havalı olsun diye yabancı kelime kullanarak cümlenizi kurmak istiyorsanız en azından doküman şeklinde mailinizi forward edin. Abi adam gelmiş yetmiş küsür yaşına. Küsür değil. Doğrusu küsur. Adam gelmiş yetmiş küsur yaşına. Küsur derken aklınıza mutlaka küsurat gelsin. Çünkü küsür diyen birçok kişi küsürat demez, küsurat diye doğrusunu söyler veya yazar. Küsur artan, geriye kalan veya ondalık sayıda virgülden sonra gelen kesirli sayı anlamına geliyor. Dilimize ise Arapçadan yerleşmiş. İşi gücü ajitasyon yapmak. Ajitasyon değil, ajitasyon. Fransızcadan dilimize yerleşmiş ajitasyon kelimesi ajitasyon. Acı duyan kişi olarak algılansa da karşılığı duygu sömürüsüdür. Doğrusu işi gücü duygu sömürüsü yapmak. Yabancı kelime kullanarak fark yaratmak isterseniz doğrusu İşi gücü ajitasyon yapmak. Sen normal doğum mu, sezeryan mı yaptın cümlesi sinir bozucu olduğu kadar kelime kullanımı olarak da yanlış. Sezeryan değil. Doğrusu sezaryen. Kabul, yine sinir bozucu ama doğrusu sen normal doğum mu yaptın, sezaryen mi şeklinde. Yani doğrusu sezaryen. Biraz tarihte yuvarlanalım. Yüce Sezar doğumunda ölen annesinin karnını kesmek suretiyle alınıp dünyaya merhaba dediği için kesilip alınan anlamına gelen Caesars adını aldığı iddia edilir. Bu inanış doğrultusunda Roma İmparatoru hem oğlu Jules Caesar hem de sezaryen işleminin isim babası oluyor. Et yemiyorum tatlım, ben vejeteryanım. Bu cümlede ifade olarak sinir bozucu. Vejeteryan değil, kelime kullanımı olarak doğrusu ben vejetaryenim tatlım ya da et yemiyorum tatlım şeklindedir. Doğrusu vejetaryen. Kısaca vejetaryen olmaya karar verdiğinizde cümle içinde kelimeyi dikkatli kullanın ki dejenere olmayın. Toplumda karşılaştığımız en büyük anlatım bozukluğu da eş anlamlı kelimelerin veya söz gruplarının bir arada kullanılması. Bari hiç olmazsa sen bizimle gel. Bari ve hiç olmazsa kelimeleri aynı anlama gelmekte. Bu durumda cümleyi bari sen bizimle gel veya hiç olmazsa sen bizimle gel şeklinde kurmalıyız. Henüz yetkililer hala bir açıklama yapmadı. Bu cümlede de henüz ve hala kelimeleri eş anlamlıdır ve iki sözcük de şimdiye kadar anlamındadır. Bu durumda cümleyi henüz yetkililer bir açıklama yapmadı veya yetkililer hala bir açıklama yapmadı şeklinde kurmalıyız. Bugün az kalsın neredeyse uçağı kaçıracaktım. Bu cümlede ise az kalsın ve neredeyse aynı anlamda. Unutmayın, altın kural bir cümlede aynı anlama gelen kelimeleri kullanmamalıyız. Cümleyi bugün neredeyse uçağı kaçıracaktım veya bugün az kalsın uçağı kaçıracaktım şeklinde kurmalıydık. Eş anlamlı kelimelerin kullanımı ile ilgili örnekler şimdilik bu kadar. Sıkça yaptığımız anlatım bozukluklarından biri de anlamca birbirini kapsayan sözcüklerin bir arada kullanımı. Bazen cümlelerde anlamca birbirini kapsayan kelimeler kullanılabiliyor. İşte bu durumda bir kelimenin ifade ettiği anlam diğer kelimede de olduğundan bu tür ifadeler anlatım bozukluğuna yol açıyor. Örnekler her zaman işi kolaylaştırır. İşe her gün iki kilometre yaya yürüyerek gidiyorum. Yürümek sözcüğünde yaya anlamı zaten vardır. Yaya ve yürüyerek kelimelerinin bir arada kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Doğrusu işe her gün iki kilometre yürüyerek gidiyorum şeklindedir. Amerika'daki arkadaşımla karşılıklı mektuplaşırız. Maalesef bu cümlede de anlatım bozukluğu var. Karşılıklı kelimesi gereksiz kullanılmıştır. Biliyoruz ki mektuplaşmak eylemi zaten karşılıklı yapılır. Doğrusu Amerika'daki arkadaşımla mektuplaşırız.
Veya Amerika'daki arkadaşımla sık sık mektuplaşırız. Veya Amerika'daki arkadaşımla devamlı mektuplaşırız. Sizin, benim veya çevrenizdeki kişilerin anlatım bozukluklarını lütfen yorumda paylaşın. Unutmayın, bilgi saklanınca değil, paylaşınca güzel. Hata yapıldığında değil, görmezden gelinince tehlikeli. Bu arada cümlede kullandığım görmezden gelme toplumda sıkça görmemezden gelme şeklinde kullanılıyor. Doğrusu görmezden gelme. Eğlenceli içeriklerimizle beraber bu tip eğitici videolara da devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bu kadar konuştuktan sonra kapanışı bye diye yapıyormuşum. Hayır, yapmayacağım. Ha bu arada doğrusu hayır. Hayır değil.